Diyorum, teşekkür ederim, sağ ol canım.
Bebeğin olmasa daha 2,5 ay var. Henüz doğum olmadı. 2,5 ay sonra kucağımızda inşallah.
Kardeşim ben şu an alkol kullanmıyorum. Alkol kullansam zaten bunu yayında da kullanırım, sana söylerim zaten. Ama şu an kullanmıyorum alkol. Çünkü şu an para biriktirip sermaye yapıp gidip kendime giyim alıp pazara çıkmam lazım. Çorap giyim alıp pazara çıkmam lazım. Çünkü biraz para kazanıp yani çocuk da geliyor zaten, kurban olayım Allah'a. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ondan dolayı bebeğimle ilgilenmem lazım. Bir de ilk defa baba olacağım için çok heyecanlıyım. Maşallah ilk defa olacağız bize. Arkadaşlar donut alabilir miyim size zahmet, donut? Aynen öyle. Amin kardeşim, cümlemize Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Evet. Şimdi aynen doğru. Aynen doğru. Evet, sizin yapamadığınızı ben yapıyorum ya, veyahut da sizin yapamadığınızı bazı insanlar yaptığı için ondan dolayı eleştirilere açığız, sıkıntı yok ya. Doğru söylüyorsun. <laughs> Kız Allah belanı. Aynen. Şimdi bir tanesi diyor sarhoş değil diyor, bir tanesi diyor sarhoş diyor, bir tanesi diyor kafası güzel diyor, bir tanesi diyor kafası güzel değil diyor. Ne diyorsunuz kardeşim?
Onlar kafasına geleni söylüyorlar ya.
Bence kafasına göre değil, parmağına gelenleri söylüyor.
Yazmak için yazıyorlar işte.
Zaten arkasına yastığını bak, burada bebek yastık var bak.
Evet.
Yapmadı doğum kardeşim. Az kaldı.
Sesime bir şey olmadı. Sessiz konuşuyorum arkadaşlar. Aile apartmanındayız ya. Aşağıda yatanlar var.
Bir de gece saati. Saat de geç oldu.
Aynen öyle. Sessiz konuş. Saygıda mecburiyet arkadaşlar. Çünkü uyuyanlar var. Olmaz. Rahatsız etmek yakışmaz bize. Bir de komşularımız Allah razı olsun. Hepsi de dört dörtlük. Kardeşim kimse dört dörtlük değil. Ama yok karakter olarak, insanlık olarak kimse dört dörtlük değil ama herkes kendi özünde iyi insan yani. Kimse kimseyi kaybetmez ki. Yani kimse kimseyi kaybetmez. Herkes kendine başka arkadaş bulur, başka insanlar bulur. Antalya'dan selamlar. Aleykümselam, hoş geldin. Gençler, sağ olsun. Berçem teşekkür ederim. Arkadaşlar donut görevini tamamlayabilir miyiz? Birkaç tane donut alabilir miyim size zahmet? Donut. Şeyma teşekkür ederim. Ya bir Esmer teşekkür ederim. Esmer cansın ya.
Teşekkür ederiz.
Abi cansın. Ponçik Mete. Ponçik Mete cansın. Ponçik Mete birkaç... Yok ya yok. Ponçik Mete vallahi var ya. Bir şey papatyadan ziyade donut alsam çok iyi olur ya. Abi donut'u tam birazcık tamamladık yine sıfırlandı.
Evet ya.
Saati var galiba anlamadım ki.
Sene kadar hadi 3-4 saat ölüyor. Bu sözler de tamamlanamazsa sıfırlanıyor demek ki.
Yapacak bir şey yok. Kardeşim bebek geldi mi? Yok. Gelmedi. Gelecek inşallah. Artık biz vallahi kimseyi takmıyorum kardeşim. Yanlış anlama da benim yani bir ailem var. Bir işimi gücümü koşturmam lazım. Aileme bakmam lazım. Ailemden ziyade çocuğum da geliyor. Ya bunların hepsi masraf arkadaşlar. Beni yanlış anlamayın. Ben kimseden buradan bir şey dilenmiyorum. Kimseden bir şey istemiyorum. Ben sadece emeğimin karşılığını alıyorum burada. Kübra'dan da Allah razı olsun. Burada yayın açıp burada sevenlerimiz, sevmeyenlerimiz de. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani burada kalkıp burada 50 tane sırf kişi bizi sevmiyorsa diye kalkıp da burada boş muhabbete de gerek yok yani. Sevmeyenler bak kapı orada, üzülerek de söylüyorum ama kapı orada, yapacak bir şey yok. Gidin kardeşim.
Zorla sevgi olmaz ki.
Burcum Boğa. Eşimin de koç. Nuriyan teşekkür ederim.
Kardeşim ben buradan tutup hedefimin tamamlanmasını istiyorum lütfen. Bakın o ayrı, bu ayrı.
Yani TikTok'taki şey mi? Genelde kural bu. Hedef koyulur, tamamlanır.
Yani ki bu tek benim için geçerli de değil yani. Bu herkes için geçerli. Herkes yayıncılık yapıyor burada.
Hayat zaten hep hedeflerle doludur yani. Ki sabah kalktığında mesela işe gideceksin, onu yapacaksın. Bunlar da bir hedeftir mesela.
Yani kısacası sen de yayın aç. Aç abi, yardımcı olalım sana. Açın kardeşim, yayıncılık yapmak isteyen varsa açsın, yardımcı olalım. Niye olmayalım ki? Sizden daha iyisini mi olacaksın?
Benim burcum Koç.
Aynen. Yardımcı oluruz yani. Niye insan insana yardımcı olur arkadaşlar? Almanya'dan selamlar. Aleykümselam. Yo, doğmadı kardeşim. Nikah var arkadaşım, nikah var. Az kaldı nikah.
Artık bir rutin olarak her yayın açıldığında nikah. Sabah, öğle, akşam.
İnşallah işte yazacak bir şey bulmuyorlar ya, ondan dolayı.
Evet.
Arkadaşlar. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamam.
Yok, bebek daha doğmadı. Siz gelen haberlere inanmayın yani. Bizden duyduğunuza inanın.
Arkadaşlar YouTube'da ondan sonra şeyde zaten YouTube'da bir tane Dolunay, teşekkür ederim. Dolunay cansın ya. Harbi var ya. Arkadaşlar YouTube'da zaten kanal açtık. Abdullah'la Kübra'yı Çöz adına. Oraya zaten etkinliklerimizi koyacağız. Videolarımızı koyacağız. Günlük ne yapıyoruz, ne ediyoruz onları koyacağız. Bakarsınız yani.
Yani bizi de tanımak isterseniz daha yakından tanımış olursunuz.
Bizim kapımız herkese açık arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa buyursun. Ponçik Meme, Ponçik Melek öğretmen. Buyurun. Melek öğretmenim hoş geldiniz. Sesim geliyor mu?
Evet evet geliyor. Merhaba.
Hocam merhaba, hoş geldiniz, saygılarımla.
Merhaba gençler. Eşim uyuyor, yavaş konuşuyorum. Ne haber, nasılsınız?
Aynen. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Kübra, ne haber kızım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çünkü ben 68 yaşındayım, emekli öğretmenim.
Maşallah.
İzliyorum. Burada benim amacım elimden geldiği kadar maddi manevi, lösemili, talasemili, engelli bütün insanlara yardım edebilmek. Bana atmayın yavrum, teşekkür ediyorum. Ben bir iki laf edeceğim ve şimdi bir öğrencim var, 76'da ben emekli oldum.
Tamam.
Bir dakika çocuklar, hemen geçeceğim.
Küfretmeye rica ediyorum. Şöyle ki ben bak 76'dan beri öğrencilerim hala beni arıyorlar. Şöyle ki Abdullah aslında kötü bir insan değil, ona inanıyorum. Kübra da kötü bir insan değil. Fakat sadece bir inatlaşma olayı var. Bak benim babam yok. Şimdi beni Abdullah yanlış anlama.
Estağfurullah.
Aşağıdakileri boş ver, okuma. Aşağıdakileri okuma, boş ver. Ben bu tanıtım manıtı da tamamlarım.
Bakmıyorum ben.
Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Ama şu var. Ben hatta yüzümü de açabilirim. Hiç problem değil.
Tabii nasıl isterseniz hocam.
Tabii ki ben burada varım. Benim adım aslında Huriye.
Maşallah.
Fakat buradaki çocuklar Ponçik Melek adını koydular bana. Bir şair, şiir yazarım ben. Ve bunu beni öyle tanırlar burada. Şimdi şöyle, ben yavrum dilenseydim altıma bir araba çekerdim. Ben kredilerle çocuklara yardım ediyorum. Bundan eşimin haberi yok. Sen istediğini yazabilirsin. Önemli değil. Şöyle ki, yo düşürmedim.
Şimdi açtım abi.
Ben gençlere bir iki tavsiye vereceğim.
31 derece açtığımızda.
Belki de bugün yastığa yattıkları zaman, tamam mı, benim söylediklerimi hiç kimse belki söylemeyecek ve diyecekler ki ya bir tane öğretmen vardı, rahmetli oldu.
Ha? Şimdi burada ortalama yani 3 metre hava olsa burada ortalama ne kadarlık bir hava var? Tabii bunun camı falan açık kullanmanız lazım abi. Ben size onu özellikle söyleyeyim.
Tamam mı? Böyle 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 demişti diyeceksin.
Bu açık hava cihazı bunlar. Tabii cam falan açık olacak.
Kübra, bu sözüm sana.
Şimdi 31 derecelik bir hava var burada.
Öncelikle.
Yaklaşık da burada 20 metreküp.
Benim, sen mesela 7 aylık hamilesin ya.
Yani bu 600 metreküp hava veriyor bir saat.
Ben de şöyle ki aşağıya okumayın çocuklar.
Evet. Yani ortalama 600 bölü 20 desen
Benim kayınvalide yüzünden babam beni karnında 8 aylık hamileyken bırakıyor.
hemen hemen 60 defa. Yani 30 defa buranın havasını değiştirecek demek yani bu cihaz.
Ve annem başıboş.
Bu şekilde ama en üst kademesinde.
Anladın mı? Birçok zorluklardan geçtikten sonra ben gaz lambasında bak 3 okul okudum.
Sen bunu kullanırken kaçta kullanıyorsun Yusuf abi? Ben sonradan aldım ben hep. Sonra kullanıyorum. En ama sonradan dışta kullanmaya başladı değil mi?
Ha iyi ettin yorum kapat.
Ha, aynen. Dışta kullanınca daha iyi soğudu değil mi abi?
Harikasın.
Doğru abi.
Ondan sonra bak gaz lambasında üvey babaya gelmek zorunda kaldı annem ve inan bana 3 okul kazandım.
Niye? Şimdi bu buranın havasını hemen çabuk değiştirip biz bunu göremeyiz abi. O yüzden mesela bunu bak şimdi mesela ben bir süre çalıştırdım. Bu hep daha fazla çok soğumayacak.
Polis olacaktım şiddete karşı.
Ama ben bunu bu şekilde çalıştırayım.
Hemşire olacaktım sağlıkçı, öğretmen olacaktım.
Bu böyle soğutacak yani.
Anne hedeflersen oluyor.
İlk başta seri hızlı çalıştırıp sonradan yavaşlatacak.
Gaz lambasında ben 3 okulda biri de öğretmenlik.
Tabii peteklerin ısınmasını sağlarsa ondan sonra
Kızım dedi annem.
Tepki oğlum da yani.
Baba yok. Dedi sen inadına.
Fazla bile
Ben 7 yaşında, 8 yaşında elime çapayı aldım Abdullah.
Çalışmıyordu adam. 7-8 yaşında elime çapayı aldım, ben çapa bilmiyordum. Yani çalışmak zorundaydık babalık tarafından, şiddet gördüm. Şimdi sen bundan ders çıkar. Ben böyle anlatırım. Diğerleri de duysun ki bunlar gelişigüzel şeyler yazmasınlar. Ben de kızıyorum ama kızmakla bu iş olmuyor. Ayrıca babasızlığı ne demek olduğunu her babasız yetiştiğinde bunu mutlaka anlayacaksın ileride. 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 Şimdi değil. Anladın mı? Yarın bir gün Allah korusun birinizden birine herhangi bir şey olduğunda, tamam mı? Abdullah da anlayacak, sen de anlayacaksın. Anneyi de anlayacaksın. Bak ben annem 90 yaşında öldü. Ben annesizliğe alışamadım. Hala yastayım. Anladın? Çünkü dalımdı. Yarın bir gün evet bizler yaşlıyız. Çocuklarımıza sahip çıkabiliriz. Bak 68 yaşındayım, bugüne kadar annem sahip çıktı bana. Anladın? Ve hala iyi olmanın yolundayım. Ve onun için orada bir dikkatini çekeyim. Bu kadar nefret. Ben babama bile öldü Allah kahretsin diyorum. Çünkü bir 8 aylık hamile kadın dışarıya atamazsın. Bak bu bir. Ben nefret etsem haklıyım ama sen bunda bir eksi puandasın. Abdullah sana gelince ailen, bak ben şimdi Zeytinköy tarafında oturuyorum, Antalya Zeytinköy'ü herkes bilir. Ben burada çöp toplayanlarla, delilerle çok iyi anlaşırım.
Bilirim evet.
Ve biliyor musun, 4 tane uyuşturucuyu bıraktım, evlendiler. Burada hani diyorlar ya, evet bırakılmayacak bir şey değil. Onlarla da işbirliği içindeyim ben. Tamam mı? Bu zıkkımı bırakır. Evlendiler, çocuk sahibi oldular. Çünkü dediler öğretmenim bizi insan saymıyorlardı. Bize mikrop gözüyle bakıyorlardı dediler. Ve sözünü tuttular. Şimdi Abdullah her ne olursa olsun, her ne olursa olsun babaya evet sende bir şey var. Ben psikolojide okudum ya. Sende öfke kontrolü yok. Senin mutlaka evet.
Ben de.
Tamam sinirlenebiliyoruz. Bak eşimde de yok o. Yani senin kadar asla hani öyle bağırmaz ama ben mesela daha sakinimdir. Daha şeyli, beni ne kadar çıldırtsalar da önce bir derin nefes alırım. Karşımdaki kişiye öyle cevap veririm. Onun için oradaki sen tepki toplama, sadece nefes alacaktın. Tamam dedin, evet dedin, doğru söyledin. Ve onda sen de suçlusun. Tamam mı? Aileni, annen gibi falan baktım, izledim.
Düşmez şaşmaz bir Allah'tır. Annemin bir lafı vardır bak. Kızım, söz namustur Abdullah.
Tabii.
Bir insan söz verdiği zaman ölmüyorsam, hastanede yoğun bakımda değilsem, benim buradaki bütün çocuklar bilirler. Mutlaka o söz gelecek. Bugün demişsem bugün. Benim işte video döndü, işte bebek oldu falan filan, eyvah dedim. Eyvah dedim. Vallahi kendi kendime. Çünkü ben babasız büyüdüm ya. Şimdi ne olacak? Kızımız doğursa.
Aynen.
O bir de gel. Ne yap biliyor musun? Bana atmayın lütfen çocuklar. Ne olacak direkt? Bir de sen baba bile olamayacaksın. Yani ama senin, ama bir de karşı tarafa geçecek şeye, Kübra'ya geçecek. Anladın mı? Bir de o problemler var. Bak canım, siz ikiniz inatlaşmayı bırakın. Beni düşünün. Bak bir de şunu söyleyeceğim son. Burada dibe düşmüş kişileri ben psikolojik olarak konuştum, konuştum. Ne zaman uçurumun kenarına gelseler onları yakaladım. 8 tane üniversite öğrencim var.
Helal olsun.
Psikolojik destekle yemin ederim bak. Vallahi okuyor en küçüğü. Neyse.
Size ben bir şey söyleyeyim mi hocam?
Burada
Tek bir şey söylemek istiyorum.
cümlemi unutmadan
Bizi el alem, el alem ailemizden daha sahip çıkıyor biliyor musun? El alem bizi ailemizden koruyor.
yok. Boş ver. Boş ver. Aileyi karıştırmıyorum bak, dikkat et.
Kübra'nın el alem Kübra'yı koruyor babasından bunun altında.
Hayır. Bak bir saniye lütfen. Bak oraya girdin gene. Yapma. Bak ben o terazinin dengesini tutuyorum. Burada senin tek hatan ne biliyor musun? Kübra daha naif, daha hani çok seven, sen de seviyorsun ayrı. Fakat seven insan ne denir? Tavşan dağa gitmiş dağın haberi olmamış gibilerden bir laf vardır.
Aynen. Evet.
Sen diyeceksin ki ya diyorsun ki orada işte izine gidecek şurada burada şurada. Hayır değil. Nikah bir günde alınır. Yani gün gün. Diyeceksin ki benim bebeğim oluyor arkadaş. Git müdüre, ben balığı baştan tutarım. Balığı baş her zaman. Aşağıda kademelerle uğraşmam.
Keşke işlemleri yaparken yanımızda olsaydınız. O zaman bu konuşmaları bir kez daha söyleyebilirdiniz.
Vallahi bak yemin ederim sana, eğer
Şaşırdı.
Ekip bile şaşırdı bize.
oranın gün bir dakika var izledim. Ben eğer oranın telefonunu versem bana, oranın telefonunu bana versen, ben sana buradan bile gün alırım. Antalya'dan.
Hocam hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Hayır, orada Bilemiyorum bak ulan şimdi eşim gelecek bana şöyle yapacak Abdullah.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Hayır, hiçbir şey göründüğü gibi değil.
<laughs> Eşim gelecek diyecek ki gece kuşum oldun sen <laughs> hastanelik oluyorum annem, tansiyonu falan çok yüksek.
Hocam ben size tek bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kuzum.
Teşekkür ederim. Ben sizi dinledim. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bir insana şimdi öfke kontrolü şu bu falan diyorsunuz ya. Programı en başından bu zamana kadar izlediyseniz en sonunda yeter dedim.
Bu normal.
Her defasında namusuma kelime ediliyor. Haysiyetime. Adam tamam dedim. En sonunda Kübra'nın eski muhabbetlerine kadar geldi.
A'dan Z'ye biliyorum.
Yine bir şey demedim dedim yeter.
Biliyorum.
Ya sen dedim nikah istiyorsun diyorsun yalandan.
Tamam. Tamam. O zaman ne olacak biliyor musun? Bak.
Arkadan giden her yere şikayetçi. Ben bu dünyada neyi anladım hocam biliyor musun?
Şimdi bak bir dakika orada bir dakika.
Lütfen. Ben bu dünyada şunu anladım.
Virgül koy.
Bu dünyada anne de baba da haklı da olsa haklılar, haksız da olsa haklılar.
Bir dakika. Abdullah tansiyon yüksek, bir virgül koy.
Ben bunu anladım. Hayır, isimlere bak.
Virgül koy. Bak yine susturdun beni.
Bir gün tabii buyurun.
Şöyle ki bak bir insanda Abdullah'ın öteki adam babanın adı neydi?
Kimi?
Ay neydi Kübra babanın adı?
Hikmet.
Ha, Hikmet. Hikmet Bey de çok aşırı şey oldu. Baskıcı oldu. Yanlış yaptı. Biraz narsist davrandı.
Aslında her zaman çok çok şey yani.
Narsist, bak narsist ne demektir? O da narsist kendini düşünendir ve çocuğunu düşünendir. Yani karşıda biraz bak oğlum, o ne diyorum?
Çocuğunu gerçekten düşünen biri olsaydı biz bugün gün alacaktık ve bugün biz kollandı yani söylüyor.
Baskıcı diyorum bak Abdullah, baskıcı davrandı. Anladın mı?
Peki zorla ilaç kullandırır mı bir insan kızına?
Nasıl yavrum?
Zorla ilaç kullandırır mı?
Bir doktor gereksizse asla kullandırmaz.
Hocayla konuşmasına izin vermiyor. İzin vermiyor.
Nasıl yani?
İzin vermiyor.
Yani şöyle
Arkadan ayrı konuşuyor. Kübra'ya ayrı konuşuyor. Hocayla ayrı konuşuyor. Diyor ki baba kullanmak istemiyorum.
Peki bu, pardon Abdullah, bu ilaç antidepresan mı bu ilaç?
Beni kötü etkiliyor diyor. Hoca ne derse o. Hayır. Yok. Say say. Ne uyutuyor işte ki ortada da bir suç bir şey yok.
Hayır hayır. Antidepresan ben de kullandım da o yüzden soruyorum. Antidepresan üstelik hamilelere inanılmaz zarar verir.
Evet.
ben zaten 1-1,5 senedir kullanmıyorum.
İşte kullansın diyorsun.
Hani kendi işlerimi bıraktım. Şimdi siz başınıza almadan ağrı kesici almazsınız mesela.
Katılıyorum, katılıyor. Bak onda yanlış. Yani aynı şeyleri yapmazdı.
Ya diyor ki ben kullanmak istemiyorum diyor. Bu ilaçlar beni kötü etkiliyor. Telefonu elinden almalar.
Yok, yanlış.
Hayır şöyle bir baskı çok uyguluyor.
Biliyorum, izledim.
Çok uyguluyor.
İzledim.
Ya ben bir telefon Gel bebek gül bebek büyüyen bir kız neden 5 senedir ilaç kullanıyorsun?
Yavrum seni Aşkım. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bak hepsini biliyorum, izledim. Çünkü sizi seviyorum. Fakat dediğim tek kelime. Danıtları tamamlayın çocuklar. Danıt mıdır, donut mudur, vallahi don mudur? Nedir bilmiyorum. <laughs> Haydi bakayım bir. Haydi ne oldu, nereye kaçtınız küfür edenler, neredesiniz? Hadi gelin bakayım buraya. Ben sizin ananızı bir öpeyim. Hı?
Hocam sizden tek ricam ayağınıza emeğinize sağlık. Ama bu konuları kapatalım lütfen.
Yok, kapatırım elbette.
Ya, aynen, ben onun hakkında değil.
Fakat o zaman benim de bir...
Ben onun hakkında değil.
Aa dedim.
Onunla artık ne bu dünyada ne de öteki dünya bir araya gelmek istemiyorum ben.
Bak bir dakika lütfen. Yavrum benim çocuklar geldi dedem, lütfen bak bu gençlere yardımcı olalım. Tamam, bir an önce hiç olmazsa bak ciddi söylüyorum, evet çok kızsam da ne olursa olsun ama ben bir öğretmenim. Ben bir psikoloji okudum. Ben bunu biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Lütfen bana etmeyin. Bu donut mudur, donut mudur, oğlum don mudur, tüfek midir anlamadım.
Ben,
<laughs> Anneciğim lütfen böyle yap hadi dedem.
siz üvey, siz bir çocuğu, yabancı bir çocuğu koruyup kollarsınız değil mi?
Elbette.
Kaldı ki çocuğunuz olsa neler yapmazsınız değil mi?
Yaparsın, yaparsın.
Heh, işte kendisinin atası da bizi el aleme dövdürmek için neler yapıyor. Kendisini dövmesi yetmiyor, bizi dövdürmeye çalışıyor.
Ah ya.
Ama başaramıyor.
Annem yanlış. Bak ne yapacağım biliyor musun bir tanem? Abdullah. Sen, bak ben sana ne dedim? Bak parmaklarıma. Bunlar hep çok iş yapmaktan, çalışmaktan. Anladın mı? Neden? Bak inan bana ben bahçeye mesela otlara inemiyorum artık, yazık. Her hastaya bir çek ekerim bak. En azından şuraya bir kişi çağırsam, örnek veriyorum. Yani şuranın otlarını bir yolu ver annem diyor mesela komşuya. Onlar da ağız kılı yeni geldiler. Yazık gidiyorlar. Hemen geliyorlar böyle ya da çoluk çocuk. Aşkım atma, Sude. Yana at. Ondan sonra Sude'de doktor. Aynı zamanda İtalya'da. Ondan sonra şöyle ki diyorum ki çocuklar ya da mahallenin çocuklarına. Çocuklar diyorum şuraya diyorum bir temizleyiverin diyorum, anasını öpeyim diyorum. Hadi cebimde kaç kuruş varsa alın ölen diyorum, gidin bakkala hadi örnek. Ya yoksa diyorum ki ay başında söz diyorum.
Helal olsun.
Zaten hocam önemli değil falan diyorlar. Yani iyilikle aslında çocuk her şey olabilir, inan bana. Bak benim videolarımı bir izleyin.
Engelliler var, neler var. Kadın kapalı yolda bak. Abdullah lütfen yayın kapanınca benim o engelli videoya bak. Tamam mı? Yazık tezgahını koyup gitti bana, hırsızlık yapmaya çalıştılar. Ben adam dövdüm orada, genç dövdüm. O kıza dedim ki bak son cümlem. Yavrum dedim bak ben yayın açıyordum. Eşim izin vermediği için açmıyorum, problem değil. Şöyle ki herkes diyordum, Antalya'da olan herkes bu taçtan alacak. O kızımızdan alacak mecbur. Bana yayında gösterecek. İnanır mısın o kadar çok para kazandı ki o kızım burada. İnanamazsın. Yağmurda sıcakta tuvalete gidemiyor.
Allah daha çok versin hocam.
Siz şükürler edin Allah'a. Onun için de beni aldığın için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ne demek, başım gözüm üstüne.
Bugünü, o nikah gününü bir an önce ben büyük olarak bekliyorum Antalya'da.
Başım gözüm üstüne.
Tamam mı? Belki bir ödül gelir.
Sıkıntı yok hocam. Ayağınızı
Adrese teslim.
Efendim?
Adrese teslim bir ödül gelebilir.
Sıkıntı yok hocam. Başım gözüm üstüne. Her zaman gelebilir.
Aa, yok. Yok.
Sağ olun.
Gelebilir. Tamam mı? Yorumları aç annem.
Tamam. Bir emriniz bir isteğiniz var mı benden?
Tamam. Sağlığın. Annem şu donut mudur, donut mudur kaldır annem ya. Dilimde işte yok, işte yok. İşte. <laughs> Yaptı. <laughs> Kendinize dikkat edin. Tamam mı?
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Kendinize bakın. Ayağınıza sağlık.
Merhaba gençler.
Sağ olun. İyi günler.
Ankaralı sana ne kardeşim? Dedem.
Ponçik öğretmenim gerçekten de çok saygılı. Efendi.
Diksiyonu çok güzel.
Evet, çok görmüş geçirmiş bir insan. Allah mutlu, mutlu mesut bahtiyar eylesin. Teşekkür ederim hocam. Ama öyle yapacak bir şey yok. O da olabilir. Eleştirileri açığız biz. Arkadaşlar, donut görevimizi kim tamamlamak ister? Donut'ı tamamlayamadık. Şu donut'tan var ya.
Ya, teşekkür ederiz.
Hocam teşekkür ederim. Sağ olun lütfen. Hocam da diyor ki donut'u diyor ben tamamlayacağım. Ben de zannettim 1000 tane <laughs> atacak. Hocam.
Çok güzel diyor Davut'u, çok tatlı söylüyor.
Donut mu, donut mu, don mu diyor. <laughs> Ya her neyse diyor. Hocam çok, çok teşekkür ederim. Kesinize bereket. Sağ olun lütfen. Şu hayır, donut bayağı bir yapamadık. Neyse.
Evet, çok tatlı bir öğretmen. Allah gönlüne göre versin vallahi. Ben kötü şeyleri okumuyorum arkadaşlar. Siz dua edin, ben o kötü yazılanları daha engelleyip sessiz almıyorum.